Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayız, Osman Gazi'deyiz ve de Tunay Otomotiv'teyiz. Tunay Otomotiv'in aynı zamanda Japon ve Kore oto yedek parçasını sizlere tanıtacağız. Sevgili dostumuz Tunay Bardakçı'yı sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, TÜNAY OTOMOTİV nerede? İstanbul Caddesi No 113'te, Yeni Yalova Yolu, Osman Gazi, Bursa'da. Evet sevgili dostlarımız, telefon numarasını veriyorum. 0224 757 40 07'den ulaşabilirsiniz. TÜNAY OTOMOTİV, Japon ve Kore oto yedek parçasını ve de aynı zamanda www.otoyedekparçasıbursa.com'dan da ulaşabilirsiniz sevgili dostlarımız. Evet, ne yapıyoruz şimdi sizlere? Tunay Bardakçı'yı sizlere tanıtıyoruz. Yine Tunay Bardakçı'nın telefon numarasını veriyorum. 0534 338 34 77'den kendisine ulaşabilirsiniz. Az sonra burada neler varmış, hangi parçalar varmış, onlara da sizlere yine Tunay Bey'den sizlere bir röportaj yaparak bilgisini vereceğiz. Kia, Toyota, Suzuki, Subaru, Mazda, Honda ve Hyundai'nin yine yedek parçalarını buradan bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Tunay Otomotiv'in aynı zamanda parçaları neymiş? Japon ve Kore oto yedek parça ve kaporta ve mekanik aksamını buradan bulabilirsiniz. Ayrıyeten Nissan marka, Kia marka, Honda marka ve de Subaru, Toyota, Mazda, Mitsubishi ve Hyundai parçalarını da yine buradan temin edebilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bu parçaları Tunay Otomotiv'den temin edebilirsiniz sevgili dostlarımız. Ve şimdi sizlere Tunay Bardakçı'yı da tanıtacağız güzel dostlarımız. Gördüğünüz gibi tüm araçların aynı zamanda elektronik aksamlarında distribütör, bobin, buji, buji kablosu ve de ABS sensörlerini de buradan bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Gördüğünüz gibi Japon, Kore ve yedek parçalarını en güzel bir şekilde buradan temin edebiliyorsunuz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da bir yedek parçasını sizlere tanıtacağız. Tunay Otomotiv'i sizlere tanıtacağız. Gördüğünüz gibi Tunay Bardakçı şu anda yanımızda ve de gördüğünüz gibi bu güzel parçaları ve otomobillerin bütün yedek parçalarını sizlere aynı zamanda hizmet olarak sunuyor ve bu güzel dostumuzu sizlere tanıtalım. Sevgili dostumuz Tunay Bey, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Sevgili dostumuz, maşallah sizleri tebrik ediyoruz. Burada en güzel parçaları hizmet olarak halkımıza sunuyorsunuz. Kaç seneden beri burada bu işi yapıyorsunuz?
Genelde 20 yıldır ben bu işi yapıyorum. Kendi işim olarak 6 yıldır devam ediyorum. Güzel bir sektörde güzel bir iş yapıyorum. Severek yapıyorum.
Çok güzel.
Herkese bekleriz. Hizmet vermeye de hazırız.
Evet, hangi parçaları aynı zamanda hizmet olarak sunuyorsunuz Tünay Bey?
Japon grubu ve Kore grubu araçların tüm parçalarını tedarik ediyoruz. Toptan alıp parakende satıyoruz. Garantili ve temiz parçalar satmaya çalışıyoruz. Adi mallarla uğraşmıyoruz. Sıfır olarak satıyoruz. Çıkma yok.
Orijinal olarak temin ediyorsunuz.
Genelde orijinal, genelde orijinal ya da kaliteli.
Kaliteli.
Kalitesiz mallarla uğraşmıyoruz.
Yan sanayi yok.
Yan sanayi var ama kaliteli olarak var. Yani evet, Japon ve Kore olarak var.
Kaliteli olarak var. He, anladım.
Hani işte ha o yok, o yok, o yok.
Hani o şey var ya, Çin var ya, Çin. O yok. <laughs> O yok. Kusura bakmasın Çinler.
O çok nadir.
Aynen.
Tabii Çin'de de çok güzel mallar var.
Aynen.
Çin'de de güzel üretimler var. Ama bunu Çin'i kötülemekle alakası yok.
Değil.
Ha, onlardan ne isterseniz onu yapıyorlar onlar.
Aynen aynen.
İyisini de yapan firmalar var.
Değil mi? Doğru.
Sen ne istersen parana göre yapıyor Çinliler.
Doğru.
Ama Çin'i de kötülemek gerekmez yani.
Aynen. Şimdi Tunay Bey gerçekten ben sizin ne demek istediğinizi anladım. Algıladım aynı zamanda.
Evet.
Yani müşterisine göre, parasına göre, cebine göre üretiyorlar.
Yani. Yani.
Ama siz tabii ki kaliteye önem verdiğiniz için daha kalitesini müşterinize sunmaya çalışıyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Değil mi? Aynen.
Evet, aynen öyle.
Tabii ki tabii ki. Evet, görüyorsunuz sevgili dostlarımız. Nissan'ın olsun, Kia'nın olsun, Subaru'nun olsun, Toyota'nın olsun, Honda'nın olsun, Mitsubishi'nin olsun, Hyundai'nin olsun bütün yedek parçalarını Tünay Bey gerçekten hizmet olarak sizlere sunuyor. Nerede adres olarak söyleyebilir misiniz?
Bursa Osmangazi Yeni Yalova yolu. No 113.
Telefon numarası verelim. Ben vereyim.
0534 338 34 77'den ulaşabilirsiniz. Direkt cep hattımdır.
Tünay Bey'e ulaşabilirsiniz. Evet. Yine Türkiye'nin her tarafından aynı zamanda kendilerine ulaşıp yedek parça isteyebilirsiniz.
Sorular da sorabilirler. Tecrübemden yararlanmak isteyen.
Eyvallah.
İlla da almaları önemli değil. Tecrübe her zaman öndedir.
Öndedir. Doğru. Deneyim gerçekten çok öndedir. Ve de aynı zamanda Türkiye'nin her tarafına da Tünay Otomotiv'den parça gönderiliyor sevgili seyircilerim. Bunun da duyurusunu yapmış olalım. Ve gerçekten Tünay Otomotiv'e ben ticari hayatında en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Gerçekten TÜNAY OTOMOTİV Bir hizmet adamı olarak, insanı olarak burada eyvallah.
Teşekkür ederim.
Bursa'da en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlere hizmet olarak sunuyor. Ben Tunay Bey'e, Bardakçı Bey'e en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ticari hayatında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
En son sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Her zaman nerede kalın? Tunay Otomotiv'de kalın, yedek parçada kalın diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Bekliyorum.
Yine içerisinde bir çekelim inşallah.
Buyurun, buyurun.
Eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz. Çok
Evet sevgili dostlarımız, şimdi Tunay Otomotiv'in dükkanını sizlere tanıtıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine cam silecekleriyle hizmet veriyor kendisi. Tabi A'dan Z'ye gerçekten çok güzel parçaları olan bu güzel dostumuza tekrar merhaba diyoruz.
merhaba.
Tunay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi sevgili dostlarımız, yine aynı zamanda arabaların yine aynaları olsun, işte farları olsun, her türlü burada araba aksamları üzerinde, parça üzerinde en güzel burada ürünleri aynı zamanda mevcut. Bu güzel dostumuz Tunay Bey'in bu güzel yerini sizlere tanıtıyoruz güzel dostlarımız. Parçalardan her türlü parçayı burada bulabilirsiniz güzel dostlarımız. Görüyorsunuz. Aynı zamanda arabaların ön panelleri bunlar. Burası gerçekten yok yok. Her türlü parçalar, arabanın bilyaları, yağ, aynı zamanda filtreleri. Yine burada gördüğünüz gibi baskı balataları, her türlü aksamları aynı zamanda mevcut. Görüyorsunuz güzel dostlarımız. Yine burada çeşitleri bol olan, yine personeliyle beraber burada en güzel hizmeti sunuyorlar gerçekten. Çok güzel. Yine araba yağlarımız gerçekten çok çeşit. Aynı zamanda yağları da var. Yine antifrizleri, tabii kış geliyor aynı zamanda. Böyle motor yağlarını da görüyorsunuz. Çok çeşit motor yağlarımız da var sevgili dostlarımız. Yine personeli en güzel bir şekilde hizmetlerini sunuyorlar. Ve de burada her türlü parçayı Japon ve Kore olarak burada aynı zamanda bulabilirsiniz. Şimdi arka taraftan da yine aynı şekilde nelerimiz varmış. Orada da buraları da çekmiş olalım güzel dostlarımız. Evet, gerçekten yedek parça olarak burası maşallah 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 subhanallah. Gerçekten yedek parçalarının envai çeşidini burada aynı zamanda bulunduruyorlar gerçekten. Ben kendilerini kutluyorum. Sevgili Tunay Bey'i ben kutluyorum.
Hakikaten sağ olsun, var olsun. Yine burada bir sürü, yine Tunay Bey bizlere bu parçaları tanıtsın.
Takım contalarımız, filtre aksamımız
Evet. Evet, filtre.
full çeşittir. Ondan sonra ayna gruplarımız.
Çeşitlerimiz, gruplarımız.
Evet, aynalar yukarıda genelde kaporta ve mekanik aksam olarak satışlarımız devam ediyor.
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel.
Sayıma girmemiş parçalarımızı da çekiyor bazen arkadaşımız.
Evet.
<laughs> Dağınıklığımız da gözüküyor bu arada.
<laughs> Yani tabii ki o kadar olacak. Yani biz bastırmış olduk sizleri Tayfun Bey. Yani ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Depomuz da var isterseniz ama dağınıktır. Yine de siz bir bakın isterseniz. İçeri doğru devam edebilirsiniz.
İçerisinde mi? Beraber tanıtalım. Sevgili Tunay Bey. Evet, sevgili Tunay Bey.
Burası kaporta ve tampon, kaput, çamurluk.
<laughs> Oy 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 oy. Yani gerçekten burada yok yok. Hakikaten arabanın tüm hemen hemen tamponları var gibi değil mi?
Japon ve Kore araçların tüm ön ve arka tamponları,
Evet.
ondan sonra çamurlukları, kaputları burada mevcut.
Çok güzel. Tunay Bey kutluyorum gerçekten, maşallah.
Yine radyatör çeşitlerimiz bu tarafta.
Maşallah. Evet. Evet. Geliyoruz. Yine burada bir sürü ürünlerimiz var. Yine ne var?
Kayış, vantilatör kayışları,
Kayışlarımız var. Yine kayışlarımız burada var. Yine nelerimiz var burada?
radyatör çeşitleri,
Evet, radyatör çeşitlerimiz. Çok güzel. Bunlar nedir?
ön disklerimiz var, filtrelerimiz var, helezyon yaylarımız var.
Hava filtreleri. Evet. Çok güzel.
Çekim alanında şu an.
Çok güzel. Tebrik ediyorum gerçekten. Evet, genişmiş burası Tunay Bey gerçekten.
Daha görmediğiniz yerler de var. Onları göstermemize de gerek yok.
Eyvallah. Eyvallah, maşallah. Gerçekten tebrik ediyorum.
Bu arada da ön takım malzememiz var.
Evet, çok güzel.
Mekanik aksamlar içeride.
Çok güzel, çok güzel. Maşallah, maşallah. Yani dışarıdan bakıldığı zaman biraz küçük gibi yer gibi gözüküyor ama arka tarafları ve buralar hakikaten burada envai çeşit arabanın yedek parçalarını burada temin edebilirsiniz sevgili dostlarımız. Hakikaten çok güzel çeşitleri olan Tunay Bey'in yedek parçaları gerçekten yeri de hem geniş hem de burada yedek parçadan envai çeşidini buradan bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Gerçekten.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ne var ne yok bakalım.
Vallahi uğraşıyoruz, arabalarımıza bakım yaptırıyoruz.
Bakım yaptırıyorsunuz. Sizleri tanıyalım.
Saffet Baştan.
Eyvallah, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tünay Bey'den yedek parça almaya mı geldiniz yoksa?
Evet, evet, evet. Yedeklerimizi temin etmeye geliyoruz buraya.
Burası evet. İhtiyaçlarınızı temin etmeye geliyorsunuz. Müşterisiniz.
Evet, evet.
Anladım. Evet. Sevgili dostumuz, nasıl burada her ihtiyacınıza göre yedek parçayı bulabiliyor musunuz?
Tabii, tabii. Mümkün olduğu kadar bayağı teferruatı çalışıyorlar zaten.
Değil mi? Veya teferruatı.
Teferruatı tabii. Aradığımızı buluyoruz yani.
Envai çeşit var diyorsun.
Her şey var yani.
Evet.
Para varsa her şey var.
Evet.
<laughs>
Bazen parçayı da bulamazsın ama.
Evet, evet. Bu da bizim için tabii ki çok...
Değil mi? Tünay Bey gerçekten bir sürü parçayı hakikaten bulunduruyor. Ben Tünay Bey'e gerçekten tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Değil mi?
Evet.
Güzel dostum.
Gerçek tabii bulamamak daha kötü o zaman. Hep de yolda kalıyoruz ama daha sıkıntılar yaşıyoruz.
Ya, yandık. O zaman yandık.
Artık parayı hesap etmiyoruz o zaman.
<laughs> Var, evini köyünü versen gene bir şey yok.
<laughs> Evet, evet.
Ama sağ olsun Tünay Bey gerçekten güzel bir hizmet veriyor Bursa'da, değil mi?
Tabii şimdi ihtiyacımızı karşılıyor. Evet, evet, evet. Gerçekten.
Evet. Biz ne yapalım?
Gerçekten.
Kendisine teşekkür edelim mi?
Tabii bize teşekkür ediyoruz zaten.
Tünay Bey aynı zamanda sevgiler, saygılar, selamlar sunup her zaman nerede kalın diyoruz?
Tünay Bey de.
<laughs> Vallahi helal olsun sana. Vallahi helal olsun.
<laughs>
Evet, Tünay Bey'de kalın diyoruz.
Evet.
Saygı ve sevgi, hürmetler sunuyorum. Çok teşekkür ederim ben de.
Teşekkür ederim. Bize saygılar bizden.
Eyvallah, sağ ol.
Size de. Kolay gelsin.
Evet sevgili dostumuz.
Merhabalar efendim. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim sizlere. Benim adım Mücahit Gül. Tunay Oto'da bilişim üzerinde çalışıyorum. Çok yakında Bursa Otoyedek Parça bursa.com üzerinden de siparişlerinizi sizin evlerinize kadar ulaştıracağımızı buradan size bildirmek isterim. Öncelikle Tunay Oto'yu tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim için her zaman müşteri memnuniyeti ön plandadır. Siz gelin, mutlaka memnun olacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ederim, iyi günler dilerim.
Evet sevgili dostlarımız, Tünay Otomotiv'den www.otoyedekparçabursa.com'dan kendilerine ulaşabilirsiniz sevgili dostum. İnternet adresi www.otoyedekparçabursa.com'dan ulaşabilirsiniz. En derin sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz sevgili dostlarımız.